Ee, gerçekten sizi burada selamlamak benim için büyük bir gurur kaynağı. Ee, çok onların varlığıyla önemli bir festival gerçekleştiriliyor. Onlar olmasa tabii ki olmazdı. Umarım güzel bir zaman geçirirsiniz. Çok büyük bir özveri, çalışma ve emekle üretilen bir festivalimiz var. Ve bu sene ikincisini uluslararası olarak e, kutluyoruz, yapıyoruz.
Bizim için e, çok güzel, güzel bir Yozgat akşamındayız. Hava da hiç bahsedildiği gibi Yozgat akşamı gibi değil, soğuk değil. Çok tadında bir ortamdayız. Ben emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Başta Batuhan Hocam, üniversitemizin değerli öğretim üyelerinden güzel bir akşam olmasını diliyorum.
Tabii her şeyden önce Türk sinemasının, gençliğimizin az önce de ifade ettiğim gibi kimi zaman hayallerimizin, kimi zaman acılarımızın, kimi zaman ümitlerimizin, kimi zaman içimize atıp diyemediklerimizin, kimi zaman da, kimi zaman da hep beklediklerimizin özlemini beyaz perdeye, Türk sinemasına yansıtan kıymetli üstadlarımıza hoş geldiniz diyor. İlim, şehrim, arkadaşlarım ve de Bozok Yaylası adına şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli üstadlarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli gençler. Anadolu bir şiir mısralara, mısralara sığmayacak. Anadolu bir roman kitaplar almayacak. Anadolu bir miras, geçmişten geleceğe hep yaşanacak, yaşatılacak ve aktarılacak. Anadolu sızımız, Anadolu yüreğimiz, Anadolu gönlümüz, Anadolu yurdumuz, Anadolu vatanımız. Tabii bu coğrafyada, güzelim güzide coğrafyada zaman zaman acılarla, zaman zaman sevinçlerle hayatı yaşamaya, al bayrağı elimizde dalgalandırmaya devam ediyoruz. Tabii bu güzelliklerin, bu yaşanmışlıkların hep baki kalması, hep anlatılması, hep de yaşatılması, kuşaktan kuşağa aktarılması için en önemli hususlardan birisi sinemamız, Türk sineması.
Geçmiş yılda, geçen yılda arkadaşlarımız gerçekten hem ilimizin, hem coğrafyamızın, hem de insanımızın özünün bir ifadesi olarak Bozok Film Festivali programını başlatmışlar. Tabii bizler de bayrağı onlardan devraldık. Ben bu vesileyle geçmiş dönemden bu yana bugünkü programda emeği olan bütün arkadaşlarıma ve bunun yanı sıra gelip katılan sevgili gençlerimize destek olan bütün arkadaşlarıma tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum.
Kararım gitmekti ama fikrimi değiştirdim. Kalacağım.
Korkarım benim hocanız olduğumu da söyleyeceksiniz. Hoş geldin kızım.
Ee, insan sanıyorum ki sen de öylesin değil mi? Evet. Böyle biraz insan duygulanıyor tabii ki. Öncelikle e, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, ben eğer bir kadın olarak bu işi yapabiliyorsam, kadın olarak sahnedeysem ve Atatürk bana bunu bağışladıysa ona sonsuz minnetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bir şeyler söyler misin? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tabii. Bu gerçekten çok özel.
Efendim çok lütfettiniz, sağ olun.
Üniversitem adına, kendi adıma.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdi samimiyetle ifade etmek isterim ki çok duygulu bir durumum var. Gözlerim her an dolabilir.